Bugün Minecraft'tayız. Gördüğünüz gibi 2b2t gördüğünüz gibi o bizim vermemi istiyorsanız şöyle gördüğünüz gibi şurada, hatta bir dakika göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buna sadece bir abone arkadaşlar. Bunlar da benim sonucularım arkadaşlar. İsterseniz bir girelim şöyle. Arkadaşlar girilmedi. Bir de şuna girelim. Burada bir imza istiyor. Bir de gitti kurmayı denedim ama olmadı. Hadi bakalım, çık yukarıya. Yukarı ha. Tamam, Mr. Beast'in sunucusu var gördüğünüz simsiyah. Böyle şimdi verelim. Gördüğünüz gibi bu. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft'ta son şu
Utku, süreniz başladı biliyorsunuz değil mi?
Evet arkadaşlar.
He?
Evet.
Utku, ondan sonra mı çekmeyecek?
Şöyle hemen giriyoruz. Ya anne dur.
Onları.